İslamiyet bir bütündür. Yani ibadet, inanç, ahlak, hukuk bunlar hepsi beraberdir. Ve bunlardan birisini, yani bunlardan birini ihlal eden kişi, yani Allah'a karşı saygısız davranan kişi aynı zamanda diğer kuralları da ihlal etmiş olur. Birini ihlal eden hem günahkar olur, hem ahlaksızlık yapmış olur, hem hukuku ihlal etmiş olur. Kur'an-ı Kerim'deki hükümler ikiye ayrılır. Bazıları çok nettir. Herkes anlar, onlar hiçbir yerde değişmez. Ama bazıları içtihat yapılabilir, yani farklı anlaşılabilir. Bunlar yere ve zamana göre, işte bulunduğumuz mezhebe göre de farklı pencerelerden bakılarak amel edilebilir ayetlerin bir kısmıyla. Sonra hadislerden bazıları sahihtir, bazıları değildir. Bunları zaten alimler tercih etmişlerdir. Hangisiyle amel edileceğini göstermişlerdir. Bu bizim için yeni bir yük getirmemektedir. Bunlar zaten tespit edilmiş olan olaylardır. Bunları dinin ikinci kısmını oluşturur. Üçüncü kısmı ki çoğunluğu içtihattır. Yani işte bu %80'i falan içtihattır. Bunlar da alimlere göre değişir. Ebu Hanife'ye göre, İmam Şafii'ye göre veya daha sonra gelen insanlara göre değişebilir. Günümüzde de ihtiyaç hasıl oldukça çeşitli fetva kurulları vardır. Şimdiye kadar diyelim ki uygulanmış olan görüş eğer insanların uygulanmasında biraz zorluk çıkarıyorsa değiştirilebilir. Yani yeniden içtihat edilebilir. Bunda da herhangi bir mahsur yoktur. Ve işte bu şekildeki farklı durumlar mezhepleri ortaya çıkarmıştır. Mezhepler hayatımızı kolaylaştırmaktadır. Bir mezhebi taklit etmek en kolay, en rahatıdır. Dini bir mecburiyet olmamakla birlikte, yani böyle din mutlaka bir mezhebi taklit edeceksiniz demiyor ama ya kendiniz bileceksiniz ya da bilen birisini taklit edeceksiniz diyor. Dolayısıyla bunlar büyük bir rahmettir. Bu rahmetin içerisinde bazı zahmetler olursa, bazı sıkıntılar olursa o zaman diğer rahmet olan görüşlerden de istifade edilebilir diyerek.